Şimdi de ebru yapımında kullanılan malzemeleri genel olarak bir tanıyalım. Önemli malzemelerimizden bir tanesi tekne. Tekne galvanize saçtan yaptırılıyor. Kağıt ebatlarında hazırlanıyor ve yüksekliği yaklaşık olarak 5 santimetre. Teknenin içerisine yoğunluğu artırılmış bir sıvı koyuyoruz. Bu sıvının yoğunluğunu artırmak için kitre, deniz kadayıfı, salep gibi muhtelif malzemeler kullanıyoruz. Biraz sonra ebru yaparken bunun içerisindeki sıvıyı göreceğiz. Kitre ve teknenin dışında en önemli malzeme boya. Biz boyalarımızı topraktan imal ediyoruz. Genellikle boyaların çoğunluğu topraktan ebrucu tarafından imal ediliyor. Bu mesela siyah boya, siyah topraktan, isten imal ediliyor. Çamlıca toprağıyla isi karıştırarak siyah boya yapıyoruz. Boyanın dışında kullandığımız malzemelerden bir tanesi, önemli malzemelerden bir tanesi fırça. Bu fırçayı atın kuyruk kıllarından elde edilen malzemeyi gül dalına sararak ebrucu kendisi yapıyor. Onun dışında çok önemli bir malzeme var. Bu sığır ödü. Sığır ödü mezbahadan temin ediliyor ve benmari usulü kaynatılarak buzdolabında istediğiniz süre saklanıyor. Lazım oldukça oradan çıkartıp bittikçe kullanıyorsunuz. Bunun dışında neftli ebru yapmak için doğal neft kullanıyoruz. Tabii neft. Her ebrucunun tekneye boya damlatmak için kullanacağı muhtelif kalınlıklarda çubuklarının bizlerinin olması lazım. Bunlar da değişik kalınlıklarda çiçek ve hatip ebrusu yapmak için kullandığımız çubuklar. Bunlarla teknenin üzerine boya damlatıyoruz ve bu boyaları istediğimiz şekle veriyoruz. Çiçek sap yapıyoruz, lale yapıyoruz, karanfil yapıyoruz. Bunların dışında yine ebrucunun kendisinin yaptığı taraklı ebru yapmak için kullanılan bir tarak var. Bu tarak benim hocam rahmetli Mustafa Düz'den kalan bir tarak. Onun yaptığı ve kullandığı bir tarak. Tarağı 12 ya da 14 numara boncuk iğnesi tabir edilen ince iğnelerle o iğneleri bir tahta parçasına tespit etmek suretiyle imal ediyoruz. Bu iğnelerin arasındaki mesafe sıklaştıkça sık dişli tarak, seyrekleştikçe geniş dişli tarak deniyor. Ebru da ona göre değişik bir görüntü kazanıyor. Bunun dışında ebrucunun yanında bulunması gereken malzemelerden önemli bir tanesi su. Boyalarımızın suyu eksildikçe boyalara su katmak için böyle su bulundurmamız gerekiyor yanımızda. Bir de tabii temizlik yapmak için temizlik bezi. Çünkü tekneye her daldırdığımızda ucuna biraz sığır ödü bulaşıyor. O sığır ödü tekrar değdirdiğimiz zaman delik açıyor. Dolayısıyla her soktuktan sonra çıkarınca bir temizlik yapmamız lazım. Onun için de yanımızda temizlik yapmak üzere bir parça kağıt bulundurmamız lazım. Şimdi de tanıttığımız ebru malzemelerinden boyanın nasıl ezildiğini ve fırçanın nasıl sarıldığını görelim. Ebru yapımının en önemli malzemelerinden bir tanesi de fırçadır. Bir ebrucunun dışarıdan sağlayamayacağı tek malzeme de fırçadır. Ebru mutlaka at kılının gül dalına sarılmasıyla imal edilen fırçalarla yapılmalıdır. Normal sulu boya veya da yağlı boya fırçalarıyla bizim geleneksel ebru desenlerimizi elde etmek mümkün değildir.
Türk Ebru'sunda fırça gül dalına sarılır. Gül dalına sarılmasının sebebi bazı yerlerde söylendiği gibi gül dalının içerisinde küflenmeyi önleyen bir takım antibiyotiklerin olduğu değil. Necmettin Okyay'ın çok iyi bir gül yetiştiricisi olmasından kaynaklanmaktadır. Necmettin Okyay bahçesinde 400'ü aşkın gül çeşidi bulunmaktaymış kendisi hayattayken. Ve İstanbul'da oturan sefirler pazar günleri Necmettin Okyay'ın bahçesine çay içmeye gelirlermiş güllerin arasına. Necmettin Okyay bahçesinden budadığı gül dallarına sararmış fırçalarını. Hocam Mustafa Düzgünman da gül yetiştirirdi bahçesinde ve o da gül dalına sarıyordu. Biz de bunu gelenek kabul ettik ve fırçalarımızı gül dalına sarıyoruz. Gül dalına sarılmasının bir sebebi fırçanın esnekliği olabilir. Kolay bulunabiliyor, bu kolay bulunabilen bir malzeme olmasından kaynaklanabilir. Fakat biz fırçalarımızı başka malzemelere değil gül dallarına sarıyoruz. Gül dalları budandıktan sonra yaşken hepsi bir arada demetlenir. Sıkıca bağlanırsa içlerinden eğri olanları kururken yavaş yavaş düzelir. Bu şekilde düz gül dalları elde edilmesi gerekiyor fırça sarılması için. Kalınlık olarak da yaklaşık olarak serçe parmağı kalınlığı ya da onun biraz daha incesi makbuldür. Yalnız gül dalına fırça sarmak üzere gül dalı seçerken içindeki özün mümkün olduğu kadar ince, kabuk kısmının kalın olması gerektiğine dikkat etmek gerekiyor. Bu at kılı fırça imalatçılarından tedarik edilebilir. Biraz misina, kretuar ve makas gerekiyor fırça sarmak için. Bir parça fırça olacak kadar at kılını bu şekilde elimize alıyoruz. Gül dalının ortasına yerleştiriyoruz ve bunu bu şekilde demetliyoruz. Daha sonra yaklaşık bir kulaç kadar misinayı, bu misina değil başka sağlam bağlama malzemeleri de olabilir, kesiyoruz. Bunu tam ortadan yerleştiriyoruz. At kılının ortasına gelecek şekilde gül dalını. Misinanın bir kısmını aşağıda bırakarak biraz da yukarıdan şu şekilde bir yuvarlak yaptırarak bu misinayı fırçanın etrafına dolamaya başlıyoruz. İlk doladıklarımız çok sıkı olmayabilir ama birinci turdan sonra sıkıca dolamak gerekiyor bunu. Mümkün olduğu kadar kuvvetli ve arka arkaya gelecek şekilde. Fırçanın ucunu da elinizle bu şekilde yoklayarak bulabilirsiniz, düğümün boşa gitmemesi için. Bunu fırçanın ucuna yaklaşana kadar, ne kadar geriden başlarsanız o kadar sağlam olur fırçanız. Buraya kadar getiriyorsunuz. Getirdikten sonra şu düğümün içerisinden bunu geçirip altta bıraktığınız uçtan yavaşça çekerseniz eğer, yukarıdaki düğümün şöyle sarımların arasına girdiğini göreceksiniz. Tam ortasına gelince burada duracaksınız.
Şimdi bu iki uçtaki misina parçalarını kretuarla kesiyorum. Ve hiç uç kalmadan düğümde sarımların altında kalacak şekilde fırçayı sarmış oldum. Şimdi bunun düğümün altından yaklaşık olarak yarım santimetre aşağısından kretuarla kılları keserek tahtaya kadar, gül dalına kadar iniyorum. Evet, buradaki bütün kılları temizledikten sonra da fırçanın ucunu düzelteceğiz. Bunu da fırçanın ucuna parmağımızı bu şekilde koyup baş parmağımızla bastırdığımızda bu işaret parmağımızın ucuna gelecek yerden yaklaşık fırçanın gül dalının ucundan 2 santimetre uzaktan düz bir şekilde kılları kesiyoruz. Evet. Fırçamız hazır. Türk Ebru'sunda kullanılan malzemelerin en önemlilerinden bir tanesi de boyadır. Türk Ebru'sunda boya olarak toprak boya ve diğer doğal boyalar kullanılır. Toprak boyaları nalburdan tedarik edebileceğiniz gibi kendiniz de toplayıp boya yapabilirsiniz. Bu toprağı önce böyle havan sapı gibi bir şeyle ezerek toz hale getiriyoruz. İçinde taş çıkarsa taşları kenara ayırıyoruz. Evet, bunun içerisine karışan kaya parçacıkları, taş parçacıklarını böyle ayırdıktan sonra boyayı iyice toz hale getiriyorum. Bu boya sulandırılmadan evvel her yeri pudra gibi olmalı. Şimdi bunun ortasını çukurlaştırıp biraz su katacağız. Daha sonra da 8 çizer gibi bir hareketle çamur kıvamındaki topraktan boya yapıyoruz.
Su buharlaştıkça bu çamur koyulaşacaktır. Tekrar bunu toplayıp tekrar su ilave etmeniz gerekecek. Bu taşın adına destesenk deniyor. El taşı demek. Mermer tornası olan herhangi bir mermercide bu taşı yaptırmanız mümkün. Üzerinde boya ezmek için en az 40 cm 40 cm ebadında düz bir mermer gerekiyor. Evet, bu yeteri kadar ezildi. Evet, topraktan boya yaptık. Ebru yapımında ister kitre kullanalım, ister salep, isterse deniz kadayıfı, üzerinde ebru yaptığımız sıvının kıvam ayarı çok önemlidir. Şimdi bu ayarı göstermek için bir battal ebru yapacağım. Onun üzerine damlatacağım bir boyayla bu sıvının ayarını, kıvamını nasıl ayarladığımı göstereceğim. Bu battal ebrunun görevi üzerine damlatacağım yeşil boyayı sıkıştırmak idi. Onun için önce bir ebru yaptık. Şimdi bunun üzerine, teknenin üzerine boya damlatıyorum.
Siz de teknenizin kıvamını ayarlarken böyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Eğer görebiliyorsanız hiç boya serpmeden de kitrenizin, teknenizin kıvamını kontrol edebilirsiniz. Bu kalınlıkta bir malzemeyle, bir çubukla, kalemle bunu çekiyorum ve hareket ettiği belli bir noktaya kadar çekip bırakıyorum. Bıraktığım yerde bu izin kalması gerekiyor doğru kıvam için. Eğer lastik gibi geri gelirse kitre, salep ya da deniz kadayıfı koyu demektir. Yok ben bıraktıktan sonra da ileri devam ediyor, hareketine devam ediyorsa bu sefer de sulu demektir. Koyu malzeme için yapacak bir şey var, su ilave edebilirsiniz. Sulu malzeme için yapacak tek şey kitre kullandıysanız kitreden, salep kullandıysanız salepten biraz koyuca hazırlayıp tekrar eskisine ilave etmek olacaktır kıvamını artırmak için. Koyu olana su ilave ederek kıvamını bu şekilde bıraktığınız yerde duracak şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi de biraz önce kıvam ayarının nasıl yapılacağını verdiğimiz kitrenin ne nispette ıslatılması gerektiğini anlatalım. Kitre, Anadolu'nun muhtelif yerlerinde toplanan geven dikeninin havayla temas ettiğinde kemikleşen salgısı ve geldiği yöreye göre suya farklı bir kıvam kazandırıyor. Dolayısıyla hep aynı kitreyi kullandığınız sürece kıvam ayarınız ayrı, fakat kitrenizi değiştirdiğiniz zaman yeni baştan ayar yapmanız gerekiyor. Yani 8 litre hacmindeki bir tekne için 8 litre suya koyacağınız kitre miktarını yeniden belirlemeniz gerekiyor. Bunun en doğru yolu başlangıçta bir miktar fazla kitre kullanıp öncelikle yoğun kitre hazırlayıp su ilave ederek kitreyi biraz evvel tarif ettiğimiz gibi kıvama getirmek olmalı. Bunun için de 45 gram ya da 50 gram mantıklı bir ölçü diye düşünüyorum. 8 litre suya 45-50 gram kitre ıslatılır. Bir kova içerisine konur. Birkaç gün üst üste günde birkaç kez hamur yoğurur gibi mıncıklamak suretiyle su içerisinde daha çabuk erimesi sağlanır. 3-4 gün sonra kitre suda tamamen çözülür. Amerikan bezi tabir edilen bezden yapılmış bir torbada sıkmadan süzülmek suretiyle tekneye boşaltılır ve 2-3 saat dinlendirildikten sonra kıvam ayarı yapılacak hale gelir. Bu durumdaki bir teknenin kıvam ayarı da biraz evvel tarif ettiğimiz gibi.